Ah, bugün dışarıda yattım be. Arkadaşlar kendime bir kamp kurmuştum şöyle bir. Aa, mikrodalgayı niye getirmişim oğlum? Burada elektrik yok ki. Anam. Evet. Arkadaşlar buraya kamp kurdum. Bu ne lan? Oğlum ben banka mı soydum? Lan bu banka soygun aracı. Aa arkadaşlar böyle bir şey mi yaptım ben? Vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum ha. Evet. Çünkü arkadaşlar dün akşamdan beri bu evi izliyorum ben. Neden? Çünkü arkadaşlar bu ev daha yeni yapıldı. Bundan sonra daha Wilson dayı evi yapar yapmaz hemen damlayacağız eve. Hiç beklemeden arkadaşlar. Ev bitti ya hemen anında. Evet, o da herhalde sabaha kadar çalıştığı için şu anda uyuyor olabilir. O yüzden fırsat bu fırsat. Bakalım ne işler çevirmiş. Eğer uyuyorsa arkadaşlar şöyle çok yavaş hareket edelim, duymasın bizi. Aa, şu yukarıda bir şey var, ne bu? Niye buraya merdiven koymuş? Anam kocaman çekiç oğlum bu şeyin, Evil Nun'un çekici değil mi lan? Lan dondurmacının annesi var ya Evil Nun. Onun çekicine benziyor. Arkadaşlar Wilson yakınlarda. Ya yatak odası yakında ya da kendisi buralarda bir yerde uyuk uyukluyor olabilir. Burada mı? Kapının arkasında mı lan? Burada yok. Evet, şurada bir duvar gördüm arkadaşlar. Lan balyozla bu duvarı mı kıracağız yoksa? Ama önce Wilson nerede olduğuna bakalım. Yakınlarda yok gibi. Biz şu arka kapıyı da... Lan! Lan! Oy, lan burada mısın? Lan!
Kim var?
Allah arkadaşlar. Hah neyse. Güneş daha iyi açtı arkadaşlar. Daha aydınlık.
Bak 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 kimler gelmiş kimler gelmiş.
Wilson Usta. Dün akşam...
Her yerde, her yerdesin ya. Yeter artık be.
Evet. Sabaha kadar. Evet burayı.
Yaz kış demiyorsun, sürekli peşimdesin.
Aynen öyle. Haklısın, sonuna kadar haklısın Wilson dayı. Evet, bu evi yapmaktaki amacın neydi? Hem de burası çok insanlıktan biraz uzak bir yer.
Farklı ev yaptım yine gelmişsin tanımışsın.
Evet. Aha duvar var. Herhalde tanıyacağım. Sen kıyafetleri değiştirmişsin. Usta kıyafeti mi lan o yoksa? Arkadaşlar şimdi. Evet, balyozla gireceğim şu duvara. Ne var bu duvarın arkasında? Kır kır kır, vur oğlum vur vur. Arkadaşlar bir şey var burada. Gizli bir geçit var, bir şeyler var, dur. Vallahi heyecanlı şu anda, dur. Wilson dayı evini yıkıyorum, haberi yok. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar şu tuğlaları hemen indirmem lazım, çabuk. Şunları da şunları da kafama düşmesin, aman dur. Evet, başka çıkmayan var mı? O ne ya arkadaşlar, şuraya bakın. Oo, burası nereye gidiyor acaba? Oğlum çok merak ediyoruz ama hep meraktan başımıza bir şey, bir işler geliyor ya. Ama bizim de olayımız bu ya, ne yapayım ya? Yazın benim maceram bu ya. Wilson amca ne yapıyor, onun peşinde koşmak. Şunları şuradan çıkaralım, ayağımıza dolaşmasın. Koca evin arkadaşlar bodruma inen katına tuğlalar kapatmış, biz orayı kırdık. Bu ne? Aa burada tahtalar var. Lan burası gizli, garip garip yerler var, dur bakayım. Allah geliyor galiba, dur. Koş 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 koş. Geliyor mu lan? Usta. Yo gelmiyormuş. Ee, evin arka tarafı. Aha burada bir jeneratör var.
Aa, buradan oğlum burada da gizli bir giriş var ya. Şuraya bak, bu ne? Aa, bir anahtar var. Anam burası gizli oda. Ve anahtarı içeriden. Güzel. Hemen yan arşiv odası burası. Öyle yazıyordu kapısına.
Ha?
Yukarıda çıkış var mı?
Neyi arşivliyormuşuz?
<clears throat> Baksana burada bir sürü dosya üstü arşivlemişsin, hep kayıp.
Kayıt ediyoruz, kayıt.
Hep kayıp ilanları, ne kayıtı?
Bütün evleri kayıt ediyoruz.
Bütün evleri kayıt mı ediyorsun arkadaşlar? Neden acaba?
Onlar benim.
Neyin? Aa, şurada kapalı bir yer var. Dur arkadaşlar, şurada ne var? Evet, bu anahtar hangisinin oluyor ya?
Onlar neydi ya? Söylesene.
Hii, mantar tabancası. Bana ne ya arkadaşım, ben şu anda işime bakıyorum ya. Oo, dur bakayım, burada iki anahtar. Aa, burası niye?
Bir şey satın alınca ne, ne oluyordu? Nasıl bir kağıt oluyordu?
Fatura mı diyorsun ya?
Hayır ya.
Ne be?
Tapu tapu.
Tabu mu?
Tapu tapu.
Ta Ha, tapu.
Onlar benim tapularım.
Evin tapusu. Ha, o kadar tapu mu olur lan? Sen kimi yiyorsun?
O kadar evim var.
Ha, olabilir hem. Arkadaşlar burada bir tane anahtar buldum. Dur bakayım. Çok sıcak, çok sıcak. Hemen suya taşımam lazım. Bu arka tarafta niye göl var? Vezin dayı. Evet. Bu biraz burada dursun burayı. Orada tat şey var aslında. Dur bakayım şunları şuradan çıkaralım. Şu, aa, oradan kendimize bir geçiş yapalım abi, dur. Tramplen var orada ama atlamak istemiyorum o göle. Kafamızı bir falan vururuz bir yere. Burada başka bir şey var mı? Yok. Ya eğildim hala geçemiyorum ya. Bu tahta sesleri nereden geliyor ya? Kendime geçecek kadar bir yer ayarlayacağım, olmuyor. Evet, şu üsttekileri de mi alsam? Evet, son bir tane daha alırsam geçeceğim. Lan kafayı taktık buraya da. Aa, burada kendimce bir engel oluşturdum. Wilson dayı orada baga girebilir. Ulan daha baga girmesine gerek. Kendi kendine tuzağa bastı galiba ya. Kendi tuzağına mı bastı, ne oldu? Allah.
Bastım bastım.
Lan gece mi oldu? Bu ne?
Oo, yıldızlara bak, yarın hava çok güzel olacak.
Yalnız kurtlar uluyor. Ne? Hava güzel olacak.
Yıldız çoksa hava güzel demektir.
Onu biz de biliyoruz da. Bak kurtlar uluyor. Polis siren sesleri falan.
Kurtlar oluyorsa burası doğal bir ortamdır.
Heh. Doğal da senin, sen doğal değilsin. Sen doğal ortama uygun değilsin.
Isırırlar bak kurtlar seni. Kaparlar.
Allah benden önce seni ısırsınlar. Sen nereden indin ya? Şu tepeden bir yerden indin. Bu ne, kaktüs mü? Bak polis arabaları geliyor, duyuyor musun?
Heh heh. Yetiştim.
Bak polis aracı sesleri geliyor lan. Ne yaptın, kafa attın bana.
Onlar kurt avcısı.
Kurt avcısı. <laughs> Nereye gittin? Yine bir yere fırladı gitti ha. Kurt avcısı mı? Aa, acaba öyle bir şey mi var gerçekten? Ben de yukarı çıkayım bari.
Abi gece gece hiçbir şey görünmüyor ya. Şurada biraz dinleneyim de sabah olsun. Anam bayağı, anam bayağı şeymiş, erken bir saat ya. Bayağı uyuyakaldım orada. Vallahi meraktan var ya. Her yerim tutuldu ya. Bir orada yattım koltuğun üstüne, bir orada yerde yattım. Şimdi bu ne? Banyoya açılan bir yer. Burası üst katta bir banyo. Hemen bakalım abi. Bir daha fırsatımız olmaz, hemen bakayım burada ne var. <coughs> Burada bir şey yok. Boş burası. Aa, aa kırmızı mavi anahtar var. Arkadaşlar. Ben arkadaki gölün içine şey atmıştım ya. Anahtar, onu almam lazım. Hemen alacağım. Bak bu vidaları ancak o açar. Aa, Veysel amcanın mutlu aile tablosu da dursun şurada. Bak abi şuralara. Heh, nereye atmıştım abi bunu? Heh, atla abi suyun içine. Heh, burada. Soğumuş mu? E, herhalde bir zahmet. Buradan mantar tabancası almıştık. Evet, kırmızı anahtar alacağız. Şuradan mı geçeyim abi? Hemen geçelim. Bak burada kendime çok güzel bir yol yaptım. Heh. Evet. Burayı ancak bu açabilir. Bunu da çıkaralım abi şuradan. Evet. Şu anahtar lazım bize. Bu anahtarı alalım abi. Heh. Evet. Yukarı giden bir merdiven. Buraya çıktım anlamasın abi. Burada ne var? <clears throat> Orada bir vana mı var? Ulan kamerayı ne zaman koydum? Ben daha yeni açtım burayı ya. Dur şu kamerayı indireyim dur. Abi şu lambalar da gözümü mahvediyor ya. Aa, Veysel sen mi geldin? Hoş geldin.
Vay be.
Sen...
Açmışsın kapıları. Açıl susam açıl mı dedin?
La açtım da sen ne ara geldin onu anlamadım ya.
Ne dedin?
İn aşağı abi, in aşağı.
Bu ara geldim işte. Bu aralar buradayım.
Ya o aralar oradasın da. Hemen arkamdan nasıl <coughs> hissettin de geldin?
Kamera vardı ya.
Sabaha kadar bak soğuk üşümüşüm ya.
Gece serinliği olur tabii. Ayaz olur. Örtseydin üstünü.
Örtemezdim. Çok derin uykuya dalardım o zaman. Boğazım biraz şey olmuş.
Alsaydın buradan bir yorgan, battaniye, gocuk.
Ben almam öyle. Kimsenin eşyasını almam. Ya bittiysen sen. Bitlerin varsa.
Lan kafana şapka mı tak diyorum?
Yorganda bit olur. Senin sağlığın.
Pire olur pire.
Bit de olur, pire de olur. Sen her şey olur İslam amca.
Bende yok ama.
Vardır da sen yok zannediyorsundur.
Hiç kaşınmıyorum ki. Ne konuşuyorsun be?
Yani.
Saçma sapan.
<laughs> Ya. Ne oldu lan, kızdın mı?
Kafamı çatlattırma.
Kafam çatlayacak.
Neredesin be? Gel gel bak buraya, nereye çıktın bak buraya. Oha nereden çıktın sen? Vay sahtekar seni.
<laughs> Gel bak aradan geldim.
Arkadaşlar in, inanılmaz yok, böyle bir şey yok. Böyle hile kullandığını bu kadar da insan belli etmez ya. Adam hile kullanıyor. Nereden çıktı belli değil ya. Arkadaşlar imkansız buradan çıkması. Bak şuradan.
Yan yatarak çıkarsın.
Veysel amca bin kere denesen var ya hayatta yapamazsın. Şu anda sadece hile kullanıyorsun, onu anladım.
Kullanırım kullanırım. Seni ne ilgilendiriyor be?
Ne demek ne ilgilendiriyor şu anda? Aynı oyunda oynuyoruz. Eşit şartlarda oynamamız lazım.
Kabul etmiyorsan güle güle. Kapı orada. Hadi çık. Hadi çık oyundan.
Hemen şöyle bir halledeyim çıkacağım.
Yarım bırak git.
Yarım bırakmak yok. Biz başladığımız işi yarım bırakmayız.
O zaman sus, konuşma fazla.
Ben sana bunu ödeteceğim. Bunun faturasını ödeteceğim sana. Burada ne var? Aa, gizli bir şalter. Dur bakayım. Şunu alalım şuradan. Bak şu çanta var ya arkadaşlar. Bu çantanın bunu vidalamış. Bunun içinde ne var ki acaba? Neye düşüyorum oğlum ben ya? Lan düşme ya. Şuradan çıkacağım alt üstü. Bak orada bir vida, vida daha var, onu alamıyorum dur. Ya elimdekileri mi? Şuraya çıkamadım ki bir türlü. Bu tabloyu burada, şey tabelayı buradan çekeceğiz herhalde, dur. Elimdeki fazlalıkları atayım, ne var elimde? Dürbün ya, ben bunu niye taşıyorum oğlum? Bunu buradan at. Heh. Şimdi kapağını da çıkar at. Çok eski bir çanta. Oo, ne var burada? Bu ne be? Bir tane şalter için bunun belki de çok önemlidir ha. Bilemeyiz. Lan burası süt. Adam sabah akşam süt içiyor arkadaşlar, biliyorsunuz Wilson dayı. Oo, bura. Aa bu ne, tren yolu. Aa buradan geçiş yok. Demek ki mıknatıs lazım buraya bak. Orada bir pembe bir anahtar var, gördüm. Vallahi gördüm. Oo arkadaşlar. Ben bunun kapı olduğunu bilmiyordum ha. Buradan da geçtik, bakayım başka. Çok yüksekteyiz, aman dikkat. Bir vana gördüm, hemen aç. Daha da yukarı gittik ve nereye geldik? Burada ne var? Aa burada pembe garip bir anahtar var ve bu ne? Wilson dayı maketini koymuş oraya. Lan yanlışlıkla kırdım. Acaba bütün vanaları açtık mı ya? Bir daha indir. Bilmiyorum vallahi. Ne oldu bilmiyorum ama. O anahtarı çıkarmanın bir yolu var mı acaba oradan? Bu ne? Veysel amca buradan nereye atlıyor ya? Bir yere mi atlıyor acaba? Şuradaki ooo kamerayı ne zaman koymuş oraya? Hala gelmedi. Biz de şuradan ineriz. Çok enteresan garip bir yer ha. Şu, bak çatıdan var ya, her yere dolaşabiliriz ha. Ha mıknatıs kullanmadan şu araya inebilir miyiz ya? Ha böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Küçük bir hile yapacağım. Hile derken oyundaki bug'ı yok be ya, yemedi. Ben de Veysel amcanın dikkatini dağıtayım. Lan dışarıda komşuların sesi geliyor galiba.
Aa, burada bir demir, demir parmaklık var. Ne var acaba? Orada ne var? Bir şeyler var.
Ne var? Neredesin?
Nereden miyim? Konum atayım gel.
Buldum zaten, sesin bayağı yankılanıyordu.
Evet buldun. Buldun da bir işe yaramaz.
Yakaladım seni.
Vay. Oh. Hava aydınlandı iyice ya. Bak oralara çıkıyor.
Buradan çıkamadım şimdi ya.
Ya sen ne, neye basıyorsun da oradan çıkıyorsun, anlamadım gitti ya.
Zıp zıp var burada.
Ne zıp zıpı bak oradan da oraya atladı arkadaşlar, anlamadım gitti, bir şey yapıyor orada. Bir şey yapıyor.
Aha!
Senin sahtekar var ya.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Ulan işin gücün hile var ya. Gel lan buraya gel. Gel. Hileci adam seni. Bak şu kameraları tekrar koymuş. Ne yaptım lan ben? Kediye mediye bir şey yaptım ben sana, kedi resmine. Açmadığımız yerler buralar. Ha, geliyor mu acaba? Geliyor zannettim ama gelmedi. Şimdi tekrar çıkalım yukarı. Burada alacağımız bir şey var mı acaba ya? Dur bakayım, unuttuğumuz bir şey olabilir mi? Aa, havai fişekler var ama almayacağım. Onlar çok kötü patlıyorlar. Şu anahtar çıktı mı buradan? Yo, hala inmemiş. Tüh. Onun için geldim la buraya. Eksik bir şey yaptık demek ki. Bunu mu çalıştıracağız? Olmadı. Veys amca buradan trambolin üstünden falan mı atlıyordu lan yoksa? Deli. Vallahi ondan her şey beklenir. Evet, benim kamp kurduğum yere baktık biraz önce. Aa, şuraya mı gideceğiz? Dur. Bu ne? Burada küçük bir... İçeride ne var lan? Siyah bir şey var ha. Ne o? Karanlık hayalet mi? Ne o? Artık kimse korkmuyor oğlum. O çocuk. Küçük çocukları korkut korkutabilir ancak. Karanlık hayal etmiş. O ne be? Lan şaka maka çok tepelerde dolaşıyorum ha. Çok tehlikeli, dur. Bu ne? Uydu anteni. Oo, mahallenin tepesinde resmen. Aa, aa trambolinle atlayacağım. Evet. İstediğim gibi olmadı. Şimdi bak yukarıda bak yine yine hile yapıyor. Yine tepelere çıkıyor. Bu anahtar. Aa, şu kedi deminden dönmüştü. Evet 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 evet. Heh, oraya çıka dursun, beni görmedi galiba. Bu neredeydi arkadaşlar? Mutfakta bir tane şey görmüştüm. Dur. Anam, kamera dolu bunlar, hemen imha et. Mutfak nerede? Ha, şurada. Bunu da imha et. Evet. Şurada kilitli bir dolap, şey küçük bir dolap vardı. Ne var peki içeride?
O ne? Altın bir anahtar mı? Evet, altına benziyor gerçekten.
Aa, düştün tuzağıma.
Allah geliyor. Hemen nerede nerede? Nerede o? Gelmedi. Gelmedi, nerede? Nerede? Beni nerede zannediyor acaba?
Suyun oradasın biliyorum. Geliyorum şimdi.
Gel de görelim bakalım.
Geldim.
Hah, altın anahtarı burada kullanacağız.
Geldim, arkandayım.
Yok be ya, anlarım gelsen. Aa, dur bakayım. Orası çift kilitle kilitliymiş. Kırmızı anahtar. Şuradan eğilerek geç. Ne, ne oldu ya? Niye eğilme? Heh. Elimdeki anahtar yoksa o büyük bodrum kapısının anahtarı mı bir tanesi? Karga var lan orada, karga. Bir şey gördüm onun ağzına. Ulan var ya karga. Oğlum kargayı bulduğun anda var ya o kırmızı anahtar ağzında tutuyormuş la bu. Vay kerata seni. Reis amcanın taktiklerinden biri arkadaşlar. Anahtarı bulamamam için bazen böyle kargaların ağzına veriyor. Çabuk gir oğlum şuraya, dur. Dolabın içinde tuzaklar. Burada ne var abi? Bir anahtar, bir şeyler olmalı. Heh. Kaloriferin altındaymış, dur. O da şu karşıdaki kapıya. Tamam. Burada ne var? Sarı anahtar. Sarı anahtarlık bir şey var mı ki acaba burada ya? Oha, kamera koymuşlar buraya, dur hemen kır. Evet, şurada güzel bir pervane serinletiyor vallahi, oh mis. Oğlum burada bir şey olmalı ya. Dur, saklanmaya gerek yok ya, dur görmemiştir. Acaba ne var burada? Ha, mıknatıs var. Abi hemen mık- mıknatıs kullanacağım yeri biliyorum ben. Eğer yanlış hatırlamıyorsam şu çatı kitaplarının birisini çektiler, dur.
Doğru doğru.
Ulan ne zaman geldi bu ya?
Yanlış hatırlamıyor sanmış. Sen o kadar beyinsiz misin?
Neredesin?
Beyinsiz misin?
Bilinçsiz misin? Pisi pisi.
<laughs> Direkt karşıma geldin ha.
Ha, geldim, ne oldu, geldi. Hadi gel, hadi gel, sen de gel, sen de gel.
Geldin ne oldu? Yakalayacağım işte.
İmkanı yok, şu anda yakalayamaz.
İmkanı var.
Yok. Şimdi sen, aa dur. Oyaladı beni vallahi resmen.
Hadi dön bakalım, tekrar gel.
Bilmiyor ki saftirik buradan bir çıkış daha var. Şimdi o geri gitti ya. Ben şimdi buradan kolayla çıkarım şimdi. İnşallah benim gideceğim yere gitmemiştir. Ya bu kamerayı sürekli kırıyorum. Ne zaman yapıyor ya? İnşallah buraya çıkmamıştır. Şunu da kır. Tamam. Oh. Gelmemiş benden önce. Şimdi doğru yere inmemiz lazım ama. Bu anahtar hala inatla düşmemiş oraya ya.
Heh. Hadi babacığım, hadi koçum. Nereye atlayacaktık? Şuraya mı atlayacaktık? Dur bakayım. Tam uçtan abi. Şuraya geçmem lazım. Hop. Çatı. Lan düşme sakın. Evet, burayı açabilecek miyiz acaba? Dur bakayım. He, dur, elimdeki anahtarlar buraya uymuyor. Abi o kesinlikle düşmeyen anahtar var ya. Oranın anahtarı o kesinlikle. Şu tellerden yürünüyor mu lan? Yok be. Oğlum çatılara dolaşıyorum. Niye böyle? Normalde dolaşamayız ha. Çok yüksek abi bakın. Dur bakayım şuradan. Ben mıknatıs almış mıydım ya? He? Aldım tabi. O zaman pembe anahtarı hemen alalım. Hop. Pembe anahtarı aldık. Tamam, pembe anahtarı hemen alttaki kapıya uygulayalım arkadaşlar. Yoksa Wilson amca bunu alırsa elimizden ayvayı yeriz. Daha geldi lan, nereye gideceğim? Oy. Dur şu çatıdan geçelim dur.
Dur kaçma ya.
Heh. Oğlum Allah'tan buralardan serbest serbest dolaşab- dolaşabiliyorum ya.
Ne güzel bir arkandan gelmiştin. Yetişmiştim ben sana. Nereye kaçtın yine?
E, ağlayacaksan oynamayalım arkadaşım ya. E, şuralar. Oo, bu da bunun anahtarıymış. Ben ne zamandır elimde boş dolaştırıyorum. Heh. Güzel. Bu çok işe yaradı var ya. Bu en kullandığım şey oldu. Başka ne kaldı abi? Abi resmen her şeyi açtık, bir tek yeşil anahtar kaldı ha. Bir şey kalmamış ki. Gerçi bir şey de yok oraya. Neye giriyorsam. Ama belli olmuyor. Şimdi. Arkadaşlar bayağı uğraştım. Bütün şalterlerle oynadım. Evet, şunların konumuyla oynadım. Evet, sonunda buradan aşağı düşmüş. Peki hemen şunu kullanalım abi. Nerede? Yok, yanlış yön. Yanlış yön. Evet. Ya bu yapılır mı ya? Tüh. Lan olacak iş değil ya. Dur. Neyse bize on saniye kaybettirir hemen. Wilson dayı gelmeden hemen çıkarız tekrar, ne olacak? Bir şey olmaz. Kaç dedim abi? on saniye dedim. beşi geçti. Şuradan da çıktık mı? Hadi bilemedin on bir. Heh, şuraya atlarız şimdi. Evet. O ne? Orman. Ulan çatı katında orman var. Aa, girilmiyor mu lan buraya yoksa? Heh, şu yukarıdan atlanıyormuş. Bu ne abi? Dur. Suyu sıcak suya mı çevirdim? Ne, ne yaptım ben şu anda? Bir yeri açtı bu ama. Dur bakayım. Çıkamadım ki. Bu ayıcık burada nöbet tutuyor ama bilmiyorum ne işe yarıyor.
Ha, geliyor vallahi geliyor. Tepelerden geliyor vallahi. Arkadaşlar ev büyük olduğu için Wilson dayı da peşimde. Ve beni rahat olamadığı için arkadaşlar e, alt kata hemen inemiyoruz vallahi. Gelir mi acaba? Geldi bile.
Ha, tam da vaktinde geldim.
Oo! Sen hiç geldin mi? Ne vakti ya? Olaylar bitmiş sen gelmişsin.
Yok işte aşağı, aşağıyı <coughs> hesap ettim, matematik işlemleri yaptım. Tam da saniyesine saniyesine sen kaçmadan yakaladım seni.
Yakalayamadın ki, öyle bir şey yok ki.
Aşağıda buldum ya işte seni.
Ya bulmuş olabilirsin.
Bulmuş yakalanmış kadar iyidir.
Değil değil ama neyse hadi öyle olsun. Şuradaki aa burada bir vanayı. Gerçi ben yukarıdaki anahtarı aldım. Bu vanayı biz oynama. Acaba başka bir yere mi açılıyor yoksa? Dur merak ettim onu. Ben aşağıdan vurmaya çalışıyorum ama. Oğlum perdeden içeri de geçilmiyor ki. Ne bu kapısı açıkmış onun. Ana kapısı açıkmış ama. Vallahi aşağıdan geliyor. Geliyor. Evet. Şuradan aşağı iniyoruz. Aha gördü bile. Ha yukarı çık, doğru doğru. O yukarı çıkarken arkadaşlar biz aşağıdan hemen bu olayı bitirelim. Bitirebilecek miyiz? Evet. Yukarıdaki şeyi bu buraya açmış arkadaşlar. Heh, son anahtarı da bulduk galiba. Dur, şu tuzağa basmadan atlayabilir miyim? Atladım, helal. Şundan. Tamam, başaramadık mı? Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bir şey kalmadı. Evet, yüzü yüzü kuyruğuna geldik. Hadi bakalım, açtık arkadaşlar. Evet. Şuraları temizleyelim. Arkadaşlar burayı bitirdiğime sevindim ya. Vallahi çok zorluydu. Evet, yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.